Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zaten başlıktan da anlayabileceğiniz gibi Tower of Misery'deki haloları nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Bu arada bu videoya eğer ki 5 like gelirse Tower of Hell'de de göstereceğim nasıl alabileceğinizi. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada zaten böyle bir halo diye görmüşsünüzdür yani. Bilmeyenler için halo da arkadaşlar şöyle şeyler. Bunları aldığınız zaman kafanızda böyle melek şey gibi çıkıyorlar. Ben daha alamadığım için şu anda gösteremiyorum. Zaten Tower of Misery'de çok az kişi bunu biliyor. Ben de yeni öğrendim arkadaşlar. Yani zaten ben hayatımda bir kere gördüm bu halosu kullananları. Ama yani belki almışsınızdır ama fark etmemişsinizdir. Evet, o zaman şimdi göstereyim. Arkadaşlar buraya gelip burada böyle bir yer var bildiğiniz üzere böyle. Buraya gelip Equip Halos, Halos dediğinizde böyle gördüğünüz gibi bir sürü halos çıkıyor arkadaşlar. Ben ondan görmüştüm. Şimdi arkadaşlar tamı tamına 6 tane halosumuz var. Bunları sırasıyla zaten ekranı şu anda koydum görünüşlerini. Arkadaşlar şimdi buna Equip Halos dediğimizde mesela burada bir sürü görevler çıkıyor arkadaşlar. Bu görevleri yaptığımızda alabiliyoruz. Oh. Of arkadaşlar bu aşırı zor bir şeymiş. <laughs> Daha yeni fark ettim. Böyle bu görevleri yaptığımızda alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunları sizin için çevireceğim. Daha kolay olsun diye arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Bu arada çevirmesi birazcık uzun zamanımı aldı. O yüzden lütfen videoyu beğenip takip edin. Çok emek verdim. Evet arkadaşlar, ilk olarak bu maviden başlayayım. Bu maviyi zaten çevirmeme gerek yok. Yani çok kişi fark etmiştir. Arkadaşlar leveliniz 100 olduğu zaman direkt ben bu size veriyor ve buraya equip dediğiniz zaman bu maviyi almış oluyorsunuz. Benim şu anda levelim 37. Gördüğünüz gibi burada böyle bir level şeyi var. Dolması. <laughs> Dolması. Evet. Bu ben de mesela bu 100'e gelince arkadaşlar, 100 olunca levelim bunu bana zaten verecek. Fakat buraya gelip onu almam gerekiyor. Yani direkt ben gelmiyor sana bu halosu verdi diye. Evet. Şimdi diğerlerini sırasıyla göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yeşili çevirdim. Fakat arkadaşlar yani şimdi bunu şu anda garip bir şey yazı olarak çıktı arkadaşlar. Info jetonu oyun kartının satın. Arkadaşlar bu şimdi hani bizim paralı aldığımız checkpoint vesaire şeyler var ya arkadaşlar. Bunlardan bir tane almamız gerekiyor. Aslında ben şu anda alabilirim ama almayacağım arkadaşlar. Yani çünkü çok emin değilim arkadaşlar. Mesela hani checkpoint böyle Robux'lular var arkadaşlar. Onlardan alacağız. Fakat gear falan alamazsınız. Mesela trails falan da var. Onları belki diğer videomda çekerim yani. Tren arkandan pembe pembe bir şeyler çıkıyor. Ondan var. Arkadaşlar sadece Game Pass yani özellik alabilirsiniz.
Hani hız falan alıyoruz ya, onların Robux'lusunu alabilirsiniz yani. En kolayı. Bunu yani Robux'ta olan alabilir yani, aşırı kolay. Arkadaşlar şimdi sırayla dedim fakat pembeyi ben şu anda anladım arkadaşlar. Yani çözdüm. Zaten çevirmeye gerek yok ama siz de yani emin olamıyorsanız çevirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu çevirdim, böyle garip bir şey çıktı. O yüzden anlayamadım, bir şey çıktı. Fakat şimdi ben size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Bu arada demin dediğim işte checkpoint vesaire. Bakın şunlar. Bunlardan birini aldığınızda direktmen geliyor arkadaşlar. Yeşil olan galiba, bir dakika, yeşil olan değil. Neyse arkadaşlar, demin söyledim, geliyor arkadaşlar. <sighs> Çok fazla arkadaşlar dedim yalnız. Neyse. Bu 125 Robux'luk galiba bunu bilmiyorum. 1500 Robux'luk. Evet, bunu alacağız arkadaşlar. Bu 1500 Robux'luk şey aldığınız zaman şu pembe olan geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şey diyor. 100 bin coins in the store diyor. Yani şeyden, store'dan 100 bin coins al diyor. Ama arkadaşlar bunu da galiba aldığınızda sonsuz kadar geliyor. Buradan 10.000 tane alsanız da aynı şey olur diye düşünüyorum. Ama sadece store'dan alırsanız böyle olur. Yani kasarsanız böyle olmaz diye düşünüyorum. Evet, diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıyı çevirdim. Orada şey diyormuş arkadaşlar, 250 galibiyet elde et. Yani 250 kere oyunu kazanmanız gerekiyor. Bunu nasıl görebileceğinizi bilmiyorum ama her gün yani kontrol ederseniz bir gün 250 galibiyetiniz olur diye düşünüyorum. Yani benim 250 bence vardır ama bilmiyorum yani, yokmuş arkadaşlar, onu almayı denedim. Her gün denerseniz yani çok fazla her gün denerseniz bir gün olacaktır yani, illaki 250 wins elde edersiniz, oynarsınız. Arkadaşlar şu anda kırmızıya nasıl bakılacağını buldum yani, o an anımdan kaçmıştı yani. Aklımdan gitmişti arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gösteriyor. Ben 123 kere kazanmışım. 250 kere kazandığımda bunu alabileceğim. Bunu da söyleyeyim dedim. Yani siz de bilin diye. Evet arkadaşlar, turuncuya baktım. Turuncuda da bu şekildeymiş. 50 saat oynamamız gerekiyormuş. Fakat tabii ki de bir insan 50 saat süresiz oynayamayacağı için şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şimdi normal hayatınıza devam edersiniz ama biliyorsunuz ki Roblox 20 dakika eğer hareketsiz oynamazsanız sizi oyundan atıyor. O yüzden 20 dakika ara ara yani bir tık bile bir adım bile ilerleyin arkadaşlar. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Ama bunu almanız birazcık zor olur diye düşünüyorum.
O yüzden bu da turuncu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an aşırı garip bir şey yaptım arkadaşlar. Yani Halos ölünerek de alınıyormuş. Yani bu noob'lar için yani iyi bir şey olabilir. Ama bu nasıl ölmek onu bilmiyorum. Yani kazanamayarak ölmek mi yoksa ışınlara basarak mı ölmek, onu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama işte pro olmayanlar üzülmesin. Yani bu şekilde de alınabiliyormuş. Yani herkes ölerek belki yani bir gün içinde tüm oyunlarda ölürseniz, 500 kere oynayıp tüm oyunlarda ölürseniz bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ama ölürseniz leveliniz artmaz. Bu arada bunun ne renk olduğunu unuttum. Şu ekranda bir yerlere fotoğrafını koyarım arkadaşlar. Yani şimdi bakamadım. Arkadaşlar videoda birazcık sorunlar oldu yani. Benim şu anda kayıt aldığım uygulama böyle bir arada böyle şeyi falan, kaliteyi falan düşürüyor arkadaşlar. Bu yüzden çok da güzel kalite olmuyor. Arada böyle gidip geliyor. O yüzden yani video birazcık kalitesiz olmuş olabilir ama gerçekten emek verdim. Lütfen beğenip takip edin.